on birinci ayın altısı iki bin yirmi iki. Evet. Meradan eve dönüş. Dönüş başlamıştır. Hayvanlar eve doğru çıkıyorlar. Artık karınlarını doyurdular. Gidip evde sütlerini verecekler. Sonra da dinlenecekler. Evet. Gerçekten de çalışıyorlar hayvanlar. Hiç aralıksız dağlardaki otları topluyorlar. Ülkemiz ekonomisine katkılar bulunuyorlar. Deri sanayi, et sanayi, yem sanayi, tarımdaki arta kalan sapı, samanı, balyayı tüketerekten, ülke ekonomisine gübre üreterekten birçok fayda sağlıyor. Gelin bu hayvancılığa ülke olarak sahip çıkalım. Vekillerimizden ricamız bu sektörü batırmayalım. Birçok kişi bu sektörden kaçıyor. Çünkü yem fiyatlarının yüksekliği insanların zarar etmesini sağlıyor. Gelin bu sektörü destekleyelim.